Merhaba ve HardReset Info'ya hoş geldiniz. Bu eğitimde Samsung ViewFinity S7'yi ikinci veya ana monitörünüz olarak nasıl kuracağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi bu eğitim size yalnızca Windows'ta nasıl yapılacağını gösterecek. Ancak eminim ki örneğin Linux'ta da benzer şekilde çalışıyor. Ayrıca iki monitörünüz olsa bile çalışacaktır. Çünkü burada bir monitörüm ve bir de dizüstü bilgisayarım var. Ama iki monitörünüz olsa da aynı şekilde çalışacaktır. Şu anda görebileceğiniz gibi monitörümüz sadece ikinci ekranı yansıtıyor ve siz bunu genişletmek istiyorsunuz. Yani imlecimi bu tarafa götürürsem burada görünmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu yapmanın en kolay yolu kısa yol olarak Windows tuşu ve P'ye basmaktır. Ve şimdi birkaç seçenek seçebileceğimizi görebiliyoruz. Sadece PC ekranı seçeneği büyük monitörümüzü devre dışı bırakacak ve sadece bu ekranı etkinleştirecek. Bu da temelde tam tersi anlamına geliyor. Yani bu kapalı olacak ve ekranımızı sadece burada göreceğiz. Yani gerçekten ayarlamak için genişlet seçeneğini tıklayabiliriz. Ve şimdi görebileceğiniz gibi farklı monitörlerimiz var. Ancak tek bir sorun var. İmlecimizi buradan sola doğru hareket ettirdiğimizde daha fazla hareket ettiremiyoruz. Bu kesinlikle mümkün değil. Ama sağa doğru hareket edersek tam burada belirdiğini görebiliriz. Peki nasıl düzeltilir? Çok ama çok basit. Burada ayarlara gitmemiz gerekiyor. Çünkü aslında bu ayarlar ikinci monitörümüzde yer alıyor. Böylece onu kolayca ve rahatça sürükleyebiliriz. Burada ve şimdi sistem seçeneğine gitmek istiyoruz. Ancak bunu görüp görmediğinizden emin değilim. Bu yüzden onu hızlıca yeniden konumlandırayım. Sisteme gitmemiz gerekiyor. Ve görüntüleye tıklayın. Ve gördüğünüz gibi artık ekranlarımızın bir görünümüne sahibiz. Yani aslında yapmamız gereken tek şey daha küçük olanı, yani dizüstü bilgisayarı alıp buraya taşımak. Ama bir yükseklik farkı olduğu için onu tamamen aşağıya taşıyacağım. Ve basitçe uygulaya tıklıyoruz.
Ve şimdi imlecimizi monitörümüzden sola doğru hareket ettirirsek monitörümüzde sorunsuz bir şekilde görünecek. Eğer bu eğitimi faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.